Mermi şeritlerini getir. Kontrol ettin mi?
Ettim komutanım. Nefes aldırma komutanım. Kafalarını çıkaramasınlar.
Makineyi soğut. Teyyare, teyyare, sakin ol. Tüfeği örtün, görünmeyin. Saklanın, saklanın.
Have reinforced firing line with all troops. Enemy using hand grenades. Send ammunition requested. Urgent. Hurry up.
Men tired out and weak, but will do their best. Can I tell them that British will be up by morning to relieve pressure?
Düşman sağımızdan toprak kazarak ilerlemek istiyor. İki defa bomba attı siperlerimize, yetiştiremedi.
Mani olmak için ara sıra o tarafa el bombası attırın. Düşmana göz açtırmayın.
Komutanım, düşman topçusu bulunduğumuz sırtları aralıksız hedef alıyor.
Gösteriyor.
Ziyadesiyle de üçüncü taburla aramızdaki tepeyi.
Yüzbaşım, bu topçu nerededir? Yerini güzelce tarif ederseniz bizim topçulara ateş ettiririz.
Emredersiniz komutanım.
Hazırsa 3 numaralı lağımı derhal patlatsınlar. Akabinde 3. bölük hücum borusuyla taarruza kalksın.
Zonguldaklı, fitili ateşle! Fitil yandı. Siper alın! Siper alın!
Hadi aslanlarım, hadi yiğitlerim, Allah bizimledir.
Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar. Sıhhiye! Sıhhiye!
Baba, çekim durmuş, devam ediyor.
Dayan, yardıma geliyorlar.
Buradaki tabanca gerçek mi sahte mi?
Üçüncü bölüğün arkasından biz çıkacağız. Süngü tak! Emrimle birlikte taarruz için sipere koşun.
Çorbasını içmeyen kalmasın. Kesin emir var. Taarruzdan evvel neferin karnı iyice doyacak.